Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu ne lan? Name your gym. He, buna isim vereceğiz galiba. Hemen verelim. Allah la o. La. Dur lan dur, yanlışlıkla koy. La takılı kaldı. Takıl. Tamam tamam, düzeldi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şimdi spor salonu kuracaktık arkadaşlar bu bölümde. Ama ona ilk önce bir isim vermemiz gerekiyormuş tabii ki de. Hemen verelim ismimizi. Emirhan yok. Emirhan değil. Kaslı Emirhan'ın spor salonu. Kaslı Emirhan'ım tabii ki de. Bu ne oğlum ya, olmadı. Kaslı Emirhan Kral. Evet, bu olur bence. Ya Allah'ım ya, Kaslı Emirhan. Arkadaşlar kaslı olmuyor galiba. Emirhan yapalım bari. Oğlum bu da mı olmuyor? Emirhan. Allah Allah, Emirhan Gym. Gym ne bu arada, spor salonu demek. Oğlum hiçbir şey olmuyor. Yemin ediyorum olmuyor ya. O zaman Emir. Bu da olmadı. O zaman kullanıcı adımı gireyim. Aa oldu. Oldu. <laughs> Tamam oldu oldu oldu. Bu ne lan? O Allah, kaslı bir tane adam geldi. Abi bir dakika daha spor salonu açmadık ki, sen niye geldin ya hemen? Hey, bu bize anlatıyormuş. Tamam oğlum ya. Tamam, bu bizi dövecekti galiba arkadaşlar. Biraz korkuttu beni ama sanırım anlatacak bize. Tamam abi, anlatabilirsin. Çok sevdim seni. Abi artistik mi yapıyorsun bana bak. Hadi anlatıyorsan anlat ya. He tamam. Aa, vallahi özür dilerim, özür dilerim. Tamam tamam, pardon pardon pardon. Buraya tıkladım abi, tamam bir şey yapma bana. He, yoga matı mı koydun abi? Tamam, ne olur gelme, daha fazla yakınlaşma bana. Yoga matı koydum, tamam hadi git. Aa biri geldi. Aa spor salonu açıyoruz arkadaşlar galiba. Yalnız bir saniye, benim simetrik hastalığım var ya. Şunlar tam simetrik olması lazım. Tam simetrik oldu mu? Ha tamam oldu arkadaşlar. Şunu da koyayım bari abi, tamam artık gidebilirsin. Vallahi öğrendim artık, beni dövmene gerek kalmadı. Tamam hadi git git, tamam git git. Abi git git. Abi gitsene. Ya abi artistik mi istiyorsun? Bak vallahi döverim seni, çok kaslıyım. Tamam abi ya. Gelme peşimden. Arkadaşlar bu bizi dövecek galiba. Ne? Şimdi kasiyerlik mi yapacağız bir de ya? Ben buraya hani. He, kasiyerlik yapıyoruz, bunları içeri alıyoruz. Tamam abi öğrendim. Bak kardeşim bu hareketi yanlış yapıyorsun. Tamam bunlar yapıyor hareketleri, tamam. He, diyor ki para kazanacaksın ve spor salonunu genişleteceksin diyor. Ama ilk önce biraz daha para kazanalım mı? Tamam, birazcık daha kazandık. He, şimdi şuradan gym'e giriyoruz ve spor salonunun level'ını arttırıyoruz arkadaşlar. Lan ne çok he dedim ya. Yaşasın, ikinci seviye aldık. Güzel, tamam çok güzel. Abi de gittiğine göre artık para kazanmaya devam edebiliriz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Valla ben buraların mükemmel ustası olduğum için ekipman neymiş? Aa, spor salonu şeyleri alıyoruz lan buradan. Bisiklet alacağız. Alalım bunu. Tamam, nereye geldi? Buraya geldi tabii ki de. Şu bisikleti de bir koyalım arkadaşlar. Nereye koyalım biliyor musunuz? Şimdi bisikleti şöyle manzaraya doğru koysam sıkıntı olmaz herhalde. Şunları da bir alayım da bunlar gelsin birazcık bana para kazandırsın arkadaşlar. Tamam. Aa, yoga matını ikinci seviye mi yapacağız? Tamam, yoga matını ikinci seviye yap. Param yetmiyor ki oğlum. Allah'ım ya. Tamam, şimdi ne yapmamız gerekiyor? Bu paramız yetmiyor. Yoga matını geliştiremiyoruz. O zaman birazcık da para kazanalım arkadaşlar. Sanırım sınırsız para kazanacağız burada. Oğlum ben bununla uğraşamam ki ama 2 saat ya. Bir şey söyleyeceğim. Benim ne kadar param var? 170 dolarım var. Bu ne kadar istiyor? 150 dolar. Tamam, ben bunu yükselteceğim. Oo, ne oluyor? Oha! Çok güzel oldu lan yoga matı. Tamam, çok güzel, artık yoga matımız level 2 oldu arkadaşlar. Tamam, bunlar artık gelip burada yoga yapabilirler. Sıkıntı yok. Acaba bisikleti de geliştirebiliyoruz mu? Kardeşim orada senin bisikleti süre dur. Bu ne la? Ya Allah'ım, indirim var gene. Para istiyorlar. Arkadaşlar bisikleti de seviye arttırabiliyoruz. Fakat level 3 salonu level 3'e çıkartmamız gerekiyor, spor salonunu. Level 3'e nasıl çıkartacağız bilmiyorum ama bir saniye bakmak istiyorum ben. Girelim bir level 3 kapasitemiz kilitli maalesef.
Ne yapmamız gerekiyor hiçbir fikrim yok. Neyse biz en iyisi birazcık da para kazanalım. Hatta shop'a bir girelim bakalım burada bir şeyler var mıymış? Aa! Ne oldu? Vallahi alkışlıyorlar falan bir şeyler oluyor ama anlamadım. Allah, bir tane abi geldi. Abi oha, sen ne kadar kaslısın abi. Senin bütün hayatın spor salonlarından mı geçti? Bu ne hal ya? Vallahi çok kaslısın, beni korkutuyorsun. Bir sürü para geldi. Paraları topla topla topla. Oğlum oyun çok güzelmiş. Var ya oyun aşırı eğlenceli arkadaşlar. Şu paraları da bir toplayalım da. Oo, 1000 dolarım oldu oğlum, hala para kazanıyorum ben, ne oluyor? Tamam, ben gym'i yükseltmek istiyorum. Tabii ki de kilitli olduğu için yükseltemiyorum. O zaman bu ilkten bir şeyler satın alayım bari diyecektim. Ne yaptım lan ben? Ben niye spor yapıyorum ya? He, şunu fulllememiz gerekiyor. Allah, fullledim fullledim fullledim. Lan Allah'ım ne lan? Ayaklarım kopacak, bu ne hal? <laughs> Ya ben hiç istemiyordum ki bunu. Allah, para geldi para geldi, hızlandım. Oğlum neler oluyor bu oyun, nasıl bir tycoon oyunu, çok güzel bir oyun ha. Arkadaşlar vallahi oyunu çok sevdim ya. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız sizden bu videoya en az 3000 like bekliyorum. Oğlum like atmayı sakın unutmayın. Bu oyunun devamını getirmemiz lazım. Oyun efsaneymiş. Tamam, şunları bir hemen alalım içeriye. Ablacım bir saniye, şu ablayı da almak istiyorum ben. Abla seni alamıyoruz maalesef, tamam. Şimdi benim bir şeyler satın almam lazım artık. Bence almam gerekiyor. Bir tane daha mı bisiklet alsam acaba? Burada neler varmış? Oo, aksesuar falan var. Burada efsane şeyler var. Peki bir şey diyeceğim. Ben işçi alamıyor muyum ya buraya? Benim bir sürü param var. Ben işçi falan satın alacağım ya. Neyse durun arkadaşlar. Bir tane daha bisiklet alalım. Şu bisikleti de alalım. Şöyle şunun yanına koyalım. Burada insanlar gelsin bisiklet sürsün. Tamam, gayet güzel. Şunları da bir yükseltelim. Bir sürü paramız var zaten. Bunu da yükselt. Hatta bisikletleri de yükselteyim de ben bir. Allah'ım yükseltemiyorum ki. Level 3 lazım ya. Spor salonu level 3'e çıkartmamız lazım. Nasıl çıkartacağız onu da bilmiyorum ki. Sen de gel abicim. Çok güzel, içeri girin hadi spor yapın bakalım. Şimdi aha ünlem geldi ve çok güzel bir şekilde level 3 yaptık spor salonumuzu. Tahtalar falan geldi. Çok güzel oldu. Her şey çok güzel gidiyor. Tamam, ekipmana girelim bir arkadaşlar. Burada neler geldi? Koşu bandı geldi. Allah'ım. Koşu bandı. Hem bisiklet hem burası koşu bandı lan. Böyle tahta koşu bandı mı olur ya? Allah'ım ya, dolandırıldık mı? Neyse bunu daha sonra yükselteceğiz arkadaşlar. Tamam, şunları da yükseltmeye gelmiş bu arada. Bunları yükselteyim mi? Tamam, bir sürü param var zaten. Bunları da yükselteyim arkadaşlar. Çok güzel. Daha fazla para kazanmamız için bunları tabii ki de yükseltmemiz gerekiyor. Şunu biletlerimizi alalım. Herkes içeriye geçsin. Tamam, çok güzel. Çabuk çalışın, çabuk bana para kazandırın. Tamam mı? Hızlı hızlı çalışın, bana para kazandırmanız lazım. Şunu da alalım. Gel ablacığım, gel ablacığım. Buyurun buyurun buyurun. Spor salonumuz mükemmel. Etrafta inşaat şeyleri var. Ne alaka anlamadım. Şurada tuvaletimiz var galiba bir tane. Tuvalet, bu nasıl bir tuvalet lan böyle? Tamam abi, pardon abi, içeride birisi var. Şöyle hemen şunları alalım, tekrar içeri girin. Çabuk bana para kazandırın. Benim artık yeni şeyler yapmam lazım. Şunu geliştirebiliyor muyum ya? Tabii ki geliştiremiyorum çünkü spor salonumu 3. seviyeye basmam lazım. Bu da kilitli arkadaşlar. O zaman ben yeni yeni şeyler alayım bir saniye. Ne alsam, birazcık daha mı yoga matı alsam yoksa başka şeyler mi alsam ya? Bu ne lan böyle? Tabii ki de Roblox'ta satılan bir şey arkadaşlar. Ne olabilir ki başka? O zaman ben bir tane daha koşu bandı alayım ya. 2 tane koşu bandı olsun arkadaşlar. Hepsinden 2 tane var. Şundan da 2 tane olsun. Şöyle simetri olarak koyalım bunları da. Gayet güzel. Yalnız müşteriler azalmaya başladı sanki. Bana öyle geliyor gibi ya da. Bakayım, yok oğlum nasıl azalsın ya? Bir sürü şeyimiz var.
Bir sürü daimi müşterilerimiz var. Oley. Tamam çalışın, aferin oğlum size, aferin aferin. Yalnız bir sürü paramız var. Ben çalışan falan almak istiyorum ya. İlla level mi atlamamız gerekiyor onun için ya? Allah dur dur dur, bana yine spor yaptırıyordu. Gene spor yaptırıyor. Gene güçleneceğiz arkadaşlar. Bir saniye. Herkes spor yapıyor. Ben de yapacağım. Ben de hızlı koşuyorum. Ben mükemmel koşuyorum. Arkadan alkışlıyorlar falan, neler oluyor bilmiyorum. Burası bir tycoon oyunu, hiçbir şey anlamadım. <laughs> Oğlum efsane koşuyorum yalnız. Yes be. Allah, paraları ver, paraları ver, paraları ver. Oğlum bunu yapmamız lazım her seferinde ya. Efsane hızlandım. Baksanıza güçleniyor gerçekten karakter. Karakterimiz güçleniyor ve içeriye bir sürü para yağmuru geliyor ya. Şunları topla topla topla. Tamam, ne zaman şey yapacağız biz peki? Şunları da bir toplayalım. Acaba ne zaman geliştireceğiz burayı ya? Onun bir süresi var mı? Bakayım bir. He, burada yeşil şeyler varmış arkadaşlar. Bunların artması lazım ya. Tabii ki de. Tamam, yalnız bir sürü paramız var. Hemen şunları da içeriye almak istiyorum ben. Şunlar da içeriye gelsin. Bir sürü şey alacağım şimdi, tamam mı? Şimdi gym'e girdim. Yo, gym değil. Ekipmana girdim. Buradan shop'tan ben ne alacağım biliyor musunuz? Bir iki tane daha yoga matı alayım arkadaşlar. İki tane daha yoga matı aldım. Şunları da şuraya şöyle dizelim yoga matlarımızı. Herkes burada yoga yapabilsin. Çünkü yoga gerçekten önemli arkadaşlar. Önemli bir spor dalı olduğunu düşünüyorum yoganın. Şunu da koyayım. Aa, kapasitemiz dolmuş. Oğlum bunu boştan yer aldık lan biz o zaman. Aa, gün bitti. Ve bugün 1000 dolar yok lan, bugün 4500 dolar kazanmışız. Tamam, bunları toplayalım. Çok güzel. Fena para kazandık bugün. Tabii ki de gece de açıktır. Gece de açıktır, hatta sabah oldu zaten. Hemen gelin ikinci günümüze başlayalım arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi bunu yükseltebiliriz artık. Spor salonumuzu yükselttik ve etrafına bir tane çatı geldi. Ne alaka anlamadım ama çatı geldi bir tane. Şunu ben bir şuraya koyayım arkadaşlar ve hemen şunları da bir yükseltmek istiyorum ben. 85 dolar zaten para bile değil bizim için artık. Çünkü çok geliştik. Hatta şunları da yükseltelim bir. 700 dolar biraz pahalıymış ama olsun. Eğer muhtemelen arkadaşlar bunlar da bir makineye dönüşsün. Şimdi beni nereye götürüyor? Şu kasanın olduğu yere götürüyor. Buna bastım, 100 dolar verdim. Aa, kasiyer satın alıyoruz. Tamam, kasiyer işi veriyoruz. Şimdi alalım biliyor musunuz? Chloe'yi alalım hadi. Chloe gel buraya. Çok güzel. Tamam, sen artık benim kasiyerim mi oldun bakayım bir? Aynen öyle. Kasiyer oldu. Hatta birazcık da yardım edebiliyoruz biz size. Tamam, çok güzel arkadaşlar. Şunları tekrardan bir yükseltebiliyor muyuz? Tekrardan yükseltebiliyoruz. O yüzden üstünde E tuşu zaten basılı duruyormuş. Kırmızıya dönüyor artık. Yalnız paramız yavaştan bitmeye başladı arkadaşlar. Neyse şimdilik sıkıntı yok. Hepsini bir yükseltelim de. Tüm spor salonu efsane bir şekilde alsın. Bu arada büyümüş spor salonu. Bunlar ta en üstteydi. Büyümüş. Tabii ki bunlar kilitli. Bunları artık yükseltemiyoruz. Bunları da yükseltemiyoruz. Bunları tekrardan bir yükseltebiliyoruz mu? Hayır. Tamam. Şu an çok iyi durumdayız arkadaşlar. Ben bir kere daha çalışmak istiyorum. Çünkü çalışınca efsane para kazanıyoruz ve efsane bir şekilde güçleniyoruz. Hemen şöyle hızlı bir şekilde koşalım. Koşalım. Koş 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 koş. Alkışlar yine bizi bekliyor. Yine bizi bekliyor. Tipime bir bakın. <laughs> Allah'ım ya. Ve bunu da kazandım. Efsane ya. Her yerden para yağıyor bize. Para yağıyor. Paraları bir toplayalım arkadaşlar. Efsane güçlendim. Çok hızlandım. Şu an gücüm 3 oldu arkadaşlar. Gayet güzel. Yalnız müşteri gelmiyor hiç. Ben bir tane daha çalışan alabiliyor muyum? Alamıyorum tabii ki de. Çünkü kilitli. Şimdi kapasitemiz hala var arkadaşlar. O yüzden biz şuradan bir şeyler satın alabiliriz. Ne alsak acaba? Şimdi bir etrafa bakmak istiyorum. Şimdi şundan 3 tane olsun. Bisikletten de 3 tane olsun o zaman. Tamam mı? Bir tane bundan alayım. Bir tane de bundan alayım. Şimdi bunları hemen tekrardan bir koyalım. Şu koşu bandını yine simetrik bir şekilde şuraya koyuyorum. Bunu da yine simetrik bir şekilde bu sefer şu tarafına koyuyorum bunun. Gayet güzel ve bunları da tabii ki de yükselteceğiz.
Keşke yükselmiş bir şekilde alabilsek bunları ya. Her aldığımızda böyle yükselteceğiz mi? Bunlarla vallahi uğraşılmaz ha. Bir sürü işimiz gücümüz var. Kardeşim hoş geldin. Spor yapmak istiyorsun galiba sanırım. Onu anladım ben. Lan ne oluyor? Allah yangın çıkmış, yangın çıktı, yangın çıktı. Lan niye yangın çıktı burada? Allah'ım ya. Oğlum birisi geldi içeriği mahvetti, bir şeyler yaptı. Her neyse Babi abi gelmiş galiba. Babi abi kolay gelsin abi. Spor yapmaya geldin sanırım. Valla spor herkes için gerekli bir şey abi. Şimdi arkadaşlar şu sulardan falan birazcık dekorasyon eklemek istiyorum ben derken ya gene oğlum sürekli böyle patlayacak mı bunlar? Ben bunlarla uğraşamam ki. Tamir et, tamir et, tamir et. Lan nasıl tamir edeceğiz? Heh. Söndür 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 söndür. Tamam artık çalışabilir seviyeye geldi. Oğlum bu ne, bunda niye patlıyor böyle ya? Çok garip. Ben ne almıştım? Şu su standından almıştım arkadaşlar. Bunu hemen şuraya koyalım ve çok güzel. Tamam burada insanlar su içsin. Ya gene patladı, başlayacağım şimdi size ha. Oğlum bunlar niye patlıyor? Ana bu bozuk mu ya yoksa? Çok garip ya. İnşallah sıkıntı olmuyordur valla. Şunlara hemen yardım edelim. Kasiyerimize gayet güzel. Tamam çok ilerliyoruz. Efsane paramız var ya. Bir sürü şey satın alabiliriz arkadaşlar. Şimdi bir tane daha yoga matı alacağım. Burada bir tane daha yer var. Bir tane daha şundan alayım. Sanırım bisiklet de alabiliyorum. Tamam 3 tane şey aldım arkadaşlar. Şimdi şu yoga matını şuraya koyayım ben. Burası efsane genişledi çünkü. Hemen bir bunu da yükseltelim 2 kere. Tamam o yükselirken ben şuraya hemen bir tane daha koşu bandı koyacağım arkadaşlar. Yalnız var ya dükkanımız mükemmel oluyor derken yükseltemiyoruz. Tamam şimdi yükselt. Lan gene patladı, başlayacağım şimdi siz yapacağınız spora ya. Ne biçim spor yapıyoruz oğlum? Allah'ım yoga matını nasıl patlatabilirsiniz siz ya? Çok saçma. Neyse hemen şu spor salonunu bir genişleteyim arkadaşlar. Ve level 5 oldu. Etrafına duvarlar geldi. Ve yine genişledi sanırım. Oğlum çok güzel oldu lan yalnız. Tamam şunları bir koymak istiyorum ben artık arkadaşlar. Yalnız bunları yerini de değiştirmek gerekiyor sanırım. Ben en iyisi şunların hepsinin bir yerini değiştireyim arkadaşlar. Şimdi move dedim ve bunu buraya aldım. Tamam bunu da aynı şekilde move diyorum. Bunu da yine şuraya alıyorum. Bunların hemen yerlerini değiştirelim çünkü bunları taşınması gerekiyor. Ve bunu da hemen şunun yanına koydum ve bunu da bir tür yükselttim. Tamam. Hemen şu bisikletlerimizin de yerini değiştirelim ve muhtemelen bunları da yükseltmemiz gerekecek arkadaşlar. Manzaraya karşı ne güzel bisiklet sürüyordunuz. Çok güzel her şey ama artık yapacak bir şey yok çünkü dükkanımız büyüdü kardeşlerim. Hemen şunu da yerini değiştirelim. Çok güzel ve şunu da buraya koydum. Süper oldu. Hemen şunu da bir yükselt. Şimdi her şey efsane bir şekilde işliyor arkadaşlar. Şuradan hemen yardım dediğim ben sana. Her şey çok güzel gidiyor. Şunları bir yükseltmek istiyorum da çok para istedin sen ya. 650 tane çok para ve yeni kas bench geldi. Vallahi bench geldi. Oğlum bundan iki tane mi alsaydım yoksa ya? Bu efsane bir şey. Ya arkadaşlar ben bunu şöyle manzaraya karşı buraya koyuyorum ve çok güzel ya. Upgrade edebiliyoruz bu arada. Ama upgrade etmeden önce ben birazcık para kazanmak istiyorum ve şunları bir yükseltmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü bunlar gerçekten önemli şeyler. Bunların yükselmesi gerekiyor. Şunu da bir yükseltelim. Çok güzel. Hatta bir de çalışalım ki arkadaşlar. Aha vallahi şey kas kaldırıyoruz galiba. Ama ekran bug'a girdi, göremiyoruz ki. Allah'ım ya ne biçim yere koymuşuz arkadaşlar.
Vallahi göremiyoruz. Her neyse, görmemiz önemli değil. Önemli olan para kazanmamız. Önemli olan para kazanmamız. Ve bunu da yaptım sanırım. Ve bunu da yaptım. Çok güzel. Yine paramızı kazandık. Paraları topla topla topla. Oğlum bizi bunlar zengin ediyor ya. Vallahi bunlar zengin ediyor bizi asıl. Asıl bize para veren şeyler var ya, bunlar bence. Bu arada spor salonumuzu tekrardan yükseltebileceğiz şimdi. Tamamdır. Şuradan da para geldi yine. Bunları da alalım. Ve spor salonumuzu bir seviye üstüne çıkarttım arkadaşlar. Level 6 oldu ama bütün paramız bitti. Olsun, sıkıntı yok. Yalnız şurada hala paralar kalmış arkadaşlar. Şunları bir alayım da ben tekrardan. Tamam. Her şey çok güzel gidiyor. Şimdi equipment'tan ne çıktı? Vallahi ben... Aa, param yetmiyor lan, nasıl param yetmez? Yemin ediyorum fakirleştim. Ya patlattılar gene Allah'ım. Lan gün bitti de makine yanıyor oğlum. Şimdi sırası mıydı bunun? Ne kadar para kazanmışım lan bugün? Of var ya, bugün efsane para kazanmışım. Bugün vallahi çok para kazanmışım. Tamam. Tekrardan gece oldu ve tekrardan sabaha döndü arkadaşlar. Hemen şu kasiyere yardım edeyim ki insanlar içeriye girebilsin hızlıca. Çok güzel, tamam. Şimdi şunları yavaş yavaş yükselteceğim ben. Fakat ilk önce yükseltmeden önce ben bir tane şu bench'ten almak istiyorum arkadaşlar. Şunu da buraya koyuyorum, tamam mı? Bunu da buraya koydum. Tamam, şimdi bunların hepsini tek tek yükseltmemiz gerekiyor. Bir sürü para gidecek ama yapacak bir şey yok. Seviye geldiyse mecburi yükselteceğiz yani. Vallahi bin bin götürüyorlar bütün paralarımı ya. Yoga matlarına çok para harcadım. Çünkü çok fazla yoga matı var arkadaşlar. Ve 1200 oldu, bunu da yükselteyim. Yalnız yoga matları efsane oldu lan. Çok güzel duruyorlar. Bu arada paramız tabii ki de bitti. Bu ne? Ne oldu lan paraya? Ana. Heh, tamam. 1370 oldu ve bunu da yükselttim. Tamam, bütün paralarımız bitti. Bu burada yanıyor. Şunu bir hemen söndürelim. Çok saçma ya. Bunların yanması gerçekten çok saçma. Bu yeni özellik falan mı ne, anlamadım ya. Hemen şunlara bir yardım edelim. Acilen para lazım arkadaşlar. Kendimizi de geliştirmek istiyorum bir yandan ama 2500 para istiyor onun için. Ona sanırım birazcık zamanımız yok arkadaşlar. Bunu birazcık beklememiz gerekecek. Şimdi şunları yavaş yavaş yükseltmeye başlayalım yine tek tek. Çok iyi ilerliyoruz yalnız ha. Oha, çok güzel oldu. Bunu tekrardan yükseltemiyorum ama efsane elektronik bir alet oldu bu. Bunu yükseltebiliyorum muyum? Hayır, yükseltemiyorum. Kilitli zaten. Bunu yükseltebiliyor mu? Hayır. Tamam, her şey çok güzel ya. Spor salonu efsane işliyor arkadaşlar. Bu arada bir tane daha işçi alabiliyor muyum? Niçin işçi alabiliyorum? Alamıyorum tabii ki de. Niçin işçi alacağımı? Bu arada evimize de mi gidebiliyoruz? Ha, evimiz burasıymış zaten. Tamam, çok güzel valla. Spor salonu efsane gidiyor arkadaşlar. Bu bölümün sonuna gelelim yavaştan. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer gerçekten eğlendiyseniz bu videoyu sizden en az bir 3000 like bekliyorum. En az 3000 like gelirse bu serinin devamı gelecek. Çünkü spor salonu çok hoşuma gitti benim. Gerçekten bu spor salonunu son seviyeye getirmek istiyorum. Hepsini yükseltmek istiyorum. Efsane şeyler yapmak istiyorum. Onun için bir beğeniyi çok görmeyin arkadaşlar. Eğer hala abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Artık bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.